Aşıklar kartı, tarotun en büyülü ve en güçlü kartlarından biri. Çünkü bu kart karşımıza geldiğinde evren adeta bir yol ayrımına geldiğimizi, önemli bir seçim yapmamız gerektiğini fısıldar. Bugünün temel enerjisi senin için sevgili Başak tam anlamıyla kalbinle aklının arasındaki köprüde durduğunu gösteriyor. Hem duyguların hem mantığın seni bir karar vermeye yönlendiriyor. Peki bu kart hayatının hangi alanlarında yankı bulacak? Gel şimdi biraz daha derinleşelim. Önce aşk ve ilişkiler alanına bakalım. Başak burcu olarak genellikle duyguları analiz etmeye, mantıklı olmaya, ilişkilerde detaycı davranmaya meyillisin. Aşıklar kartı bugün sana diyor ki, ilişkilerinde önemli bir dönemece geldin. Birlikte olduğun kişiyle arandaki bağ bugün daha da derinleşebilir. Belki de uzun zamandır kafanı kurcalayan bir kararın tam zamanı. Seni mutlu eden bir yolda ilerlemek için kalbinin sesine kulak vermelisin. Aşıklar kartı, ilişkilerde iki kişinin birbirini gerçekten anlayıp anlamadığını, birbirine ne kadar güven duyduğunu sorgulatır. Bugün sevdiklerinle açık ve dürüst bir iletişim kurmak, duygularını paylaşmak sana çok iyi gelecek. Belki bir başak olarak her şeyi mükemmel yapmak istiyorsun ama unutma, bazen duygularda mükemmeliyet aramak yerine içtenliği ve samimiyeti seçmek gerekir. Şimdi para, finans ve kariyer konusuna gelelim. Aşıklar kartı bu alanda iş hayatında bir işbirliği, ortaklık ya da önemli bir karar anlamına gelir. Belki bir süredir aklında olan bir iş değişikliği, yeni bir projeye başlama ya da finansal bir yatırım yapma fikri bugün daha da güçlenebilir. Başak Burcu'nun o titiz ve planlı yaklaşımıyla detayları gözden geçireceksin ama bu sefer kalbinle de hareket etmen gerekecek. Bir iş arkadaşınla daha yakın çalışmak, yeni bir ortaklık kurmak ya da mevcut işinde yeni bir bakış açısı kazanmak için evren sana kapıları aralıyor. Bugün mantık ve duygular arasında dengeyi bulmak iş hayatında sana başarı getirebilir. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise Aşıklar kartı sana kendi içindeki seçimleri hatırlatıyor. Belki uzun zamandır bir konuda ikilem yaşıyorsun, hangi yolda ilerleyeceğini bilemiyorsun. Bugün iç sesinle bağlantıya geçmek, gerçek arzularını keşfetmek için mükemmel bir zaman. Başak Burcu olarak çoğunlukla eleştirel ve mükemmeliyetçi bir bakış açısına sahipsin. Kendinden çok şey bekliyorsun. Aşıklar kartı sana bugün kendine karşı daha şefkatli olmayı, içsel huzuru seçmeyi ve hayatındaki güzellikleri takdir etmeyi öneriyor. Kendi yolunu seçmek için içinle barışık olmalısın ve bir an durup ne istediğini gerçekten dinlemelisin. Evet sevgili Başak, Aşıklar kartı bugün seni duygularınla mantığın arasında köprü kurmaya davet ediyor. Hayatının hangi alanında olursa olsun büyük bir seçim yapma enerjisiyle karşılaşabilirsin. Şimdi bakalım odaklanman gereken alan nedir? İkinci kartımız sana hangi ipuçlarını verecek? Hazırsan birlikte ilerlemeye devam edelim. Şimdi geldik heyecanla beklediğimiz ikinci karta.
Kalbimi ve niyetimi senin için odakladım, kart destesinden bir kart çekiyorum. Vay canına! Bugün gerçekten enerjiler çok güçlü. Karşımıza çıkan kart tılsım ası. Bu kartı gördüğümde içimde büyük bir umut ve başlangıç duygusu canlanıyor. Çünkü tılsım ası adeta hayatında yeni bir kapının aralandığını, somut ve güvenli bir fırsatın sana doğru geldiğini haber veriyor. Bu kart şunu ifade ediyor, bugün hayatının temellerini sağlamlaştıracak, gerçekçi ve kalıcı bir gelişme için evren sana destek veriyor. Toprağa ilk tohumu ekmek gibi bir niyetin gerçek anlamda filizlenme zamanı. Aşıklar kartıyla başlayan seçim ve karar enerjin şimdi tılsım asıyla birlikte hayatının bir alanında köklü bir fırsata dönüşüyor. Peki bu kart gününün üç ana alanında sana nasıl rehberlik ediyor? Detaylara birlikte bakalım. İlk olarak aşk ve ilişkiler konusunda tılsım ası gerçekten çok kıymetli bir enerji sunuyor. Eğer bir ilişki içindeysen ya da yeni bir aşka adım atmak istiyorsan bu kart sana şunu söylüyor. Artık gönül ilişkilerinde daha sağlam ve güvene dayalı adımlar atmanın zamanı geldi. Başak Burcu olarak senin analitik ve detaycı yapın, ilişkilerde bazen fazla sorgulamanı ve mükemmeliyetçi bir tavır takınmanı sağlayabilir. İşte tılsım ası burada diyor ki, ilişkini küçük ayrıntılarla yıpratmak yerine duygusal bağın temellerini güçlendirmeye odaklan. Partnerinle açık iletişim kur, duygularını net bir şekilde paylaş. Belki de birlikte bir hayalinizi gerçeğe dönüştürmek için ilk adımı atma vakti. Eğer yalnızsan bu kart somut bir tanışma fırsatı, güvene dayalı bir başlangıç veya kalıcı bir ilişkiye yol açacak bir ortamı işaret ediyor. Sosyal çevrende yeni biriyle tanışabilir, bir arkadaşının vesilesiyle seni heyecanlandıracak bir ilişkiye çekilebilirsin. Senin titizce seçtiğin kişiler arasında şimdi gerçekten sana iyi gelecek biriyle buluşma zamanı. Unutma, kalıcı bir aşkın tohumu ekiliyor ve sen bunu büyütecek güce sahipsin. Para, finans ve kariyer alanında ise tılsım ası adeta yeni bir iş fırsatı, ek gelir getiren bir proje veya uzun zamandır üzerinde düşündüğün bir girişimin somutlaşması anlamına geliyor. Başak Burcu olarak analitik zekan ve ayrıntılara hakimiyetinle bugün iş hayatında bir yeniliğin kapısını aralayabilirsin. İş değişikliği, yeni bir projeye başlama, freelance bir işten gelir elde etme gibi somut fırsatlar gündeminde olabilir. Belki bir süredir birikim yapıyordun. Şimdi bu birikimi akıllıca değerlendirmek için yeni bir yatırım fırsatı çıkabilir. Mükemmeliyetçi tavrını burada da kullan ama detaylarda kaybolma. Pratik ve gerçekçi planlar yap, riskleri iyi hesapla ve adımını güvenle at. Bir iş görüşmesi, yeni bir sözleşme veya bir maaş artışı gibi durumlarda gündeme gelebilir. Unutma, bu kart sana diyor ki, şans seninle, yeter ki fırsatları gözden kaçırma ve harekete geç. Gelelim ruhsal ve kişisel gelişim alanına. Tılsım ası burada yaşamına yeni bir bakış açısı ve köklü bir dönüşüm getirecektir fırsat sunuyor.
İç dünyanda uzun zamandır kemikleşmiş bir düşünceyi değiştirmek, yeni bir rutin oluşturmak veya kendini daha fazla geliştirmek için bugünden adım atabilirsin. Başak burcu olarak zaman zaman kendini fazla eleştiriyor, mükemmeliyetçilikten dolayı harekete geçmekte zorlanıyor olabilirsin. Bu kart sana diyor ki, gerçek dönüşüm küçük ama somut adımlarla başlar. Belki bir kişisel gelişim kursuna katılmak, günlük tutmaya başlamak veya sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmek için bugün harika bir gün. Meditasyon, doğada zaman geçirmek, kendine küçük hedefler koymak ruhsal gelişimini destekleyecek. Bu fırsatı yakalamak için geçmişteki hatalarını bir kenara bırak ve yeniliğin enerjisine açık ol. Şimdi tohumları ekme zamanı. Uzun vadede sana sağlam bir temel ve huzurlu bir iç dünya sağlayacak bir yolculuk başlıyor. Gördüğün gibi bugünün enerjisi, aşıklar kartında hissettiğin seçim ve karar anını tılsım asıyla birlikte somut ve kalıcı bir fırsata dönüştürüyor. Senin detaycı ve pratik zekan, mükemmeliyetçi yönünle birlikte önüne çıkan bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirebilirsin. O yüzden bugün gerek ilişkilerinde, gerek iş ve kariyerinde, gerekse içsel yolculuğunda tohumları toprağa ekmek için cesur ol. İleride bu küçük adımlarının ne kadar büyük bir şansa ve gelişime yol açtığını göreceksin. Şimdi enerjiyi yüksek tut çünkü sırada bugünün rehberliğini sunacak üçüncü kartımız var. Hadi üçüncü karta geçelim. Ve şimdi geldik günün en önemli noktasına. Son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Onlusu. Bu kart size şunu söylüyor, bugün attığınız adımların, aldığınız kararların ve gösterdiğiniz çabanın uzun vadeli ve kalıcı sonuçları olacak. Tılsım Onlusu, bolluğun, istikrarın ve güvenliğin kartıdır hayatınızda. Sağlam temeller üzerine kurulu bir düzenin habercisi olarak gelir. Demek ki ikinci kartta açılan yeni kapıların, fırsatların ve başlangıçların meyvesini toplama zamanı yaklaşıyor. Aşk ve ilişkilerde tılsım onlusu, karşılıklı güvenin ve birlikte büyümenin önemini vurguluyor. Sevgili Başak, detaycı ve mükemmeliyetçi doğan bazen ilişkilerde gereksiz eleştiriye neden olabilir. Bugün partnerinle ya da yakın olduğun kişilerle arandaki bağlara yatırım yapma zamanı. Küçük pürüzleri büyütmektense ortak değerleri, paylaşılan hedefleri ve uzun vadeli mutluluğu önceliğe koy. Birlikte geleceğe dönük planlar yapmak, aile ya da dostluk bağlarını güçlendirmek sana huzur getirecek. Eleştiriden ziyade destekleyici ve takdir edici olursan, ilişkilerinde çok daha sağlam bir zemin oluşturabilirsin. Para, finans ve kariyer alanında tılsım onlusu açıkça diyor ki, istikrarlı, planlı ve sabırlı hareket ettiğinde kalıcı başarı seni bekliyor. Yeni bir yatırım yapmayı ya da iş hayatında önemli bir adım atmayı düşünüyorsan, bugün atılan adımlar ileride sana maddi güvence olarak dönecek. Pratik çözümler üret, kaynaklarını akıllıca değerlendir ve gereksiz risklerden kaçın. Mali konularda sevdiklerinle birlikte hareket etmek, aile bütçesini güçlendirmek ya da küçük birikimlerini uzun vadeli yatırımlara dönüştürmek için uygun bir zaman. Aceleci hareketlerden ve kısa vadeli hırslardan uzak dur. Sabırlı olduğunda kazancın katlanacak. Ruhsal ve kişisel gelişim yolunda Tılsım Onlusu sana diyor ki, Köklerini sağlamlaştır, iç huzurunu büyüt. Bugün kendine ait hissettiğin alanlara ve insanlara daha fazla bağlan. Günlük yaşamında minik şükran ritüelleri uygula, sahip olduklarının kıymetini bil. Kendine ve çevrene karşı daha yumuşak ol, içsel huzurunun tadını çıkar. Özellikle kendini eleştirdiğinde hemen hatırla, sen zaten elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. Ruhsal olarak güven ve istikrar duygusu geliştirdiğinde hayata daha güçlü köklerle tutunursun. Bugün sana rehberlik eden aşıklar, tılsım ası ve tılsım onlusu kartlarının mesajlarını birleştirdiğimizde Başak Burcu olarak hayatına bütüncül bir bakış getirebilmen için güçlü bir enerji ortaya çıkıyor. Aşıklar kartıyla başlamak gerekirse, bugün aşk ve ilişkilerde seçimlerin çok önemli. Hem aşkı hem de kendi değerlerini ön planda tuttuğun bir gün. Belki bir ilişkinin dönüm noktasındasın veya kendine daha yakın hissedeceğin biriyle yeni bir başlangıç yapmak üzeresin. Bu kart sadece romantik ilişkilerde değil, iş hayatında da sana doğru seçimler yapmanın ve uyumu yakalamanın kapılarını açıyor. Ruhsal olarak ise kalbinle aklını dengeleyebildiğin bir gün seni bekliyor. İkinci kartımız olan Tılsım Ası ise bugün özellikle para ve kariyer alanında şansın seninle olduğunu gösteriyor. Yeni bir fırsat, bir teklif veya uzun zamandır beklediğin bir gelişme kapında olabilir. Senin analitik ve pratik yaklaşımın sayesinde bu fırsatı gerçek bir kazanca dönüştürme potansiyelin yüksek. Aşk hayatında da maddi güven ve istikrar arayışının ön planda olduğu bir gündesin. Kişisel gelişim açısından ise yeni bir beceriye veya projeye başlamanın tam zamanı. Kendine yatırım yapmak ilerlemeni hızlandıracak. Günün rehberlik kartı olan Tılsım Onlusu ise bu üç alanın hepsinde kalıcı ve sağlam bir temel kurma vurgusunu yapıyor. Aşk ve ilişkilerde aile kavramları, uzun vadeli mutluluk ve güven ön planda. İş ve kariyerde ise emeklerinin karşılığını almaya başlıyorsun. Belki bir ödül, terfi ya da büyük bir takdir görebilirsin. Ruhsal ve kişisel alanda ise geçmiş deneyimlerinden aldığın derslerle artık kendini çok daha bütün ve huzurlu hissediyorsun. Bugünün enerjisi sana birikimlerinin ve sabrının meyvesini toplamayı teklif ediyor. Bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Hep birlikte enerjimizi büyütmek ve birbirimize ilham vermek harika olurdu. Yarınki bölümde çok daha derin bir konuya gireceğiz. Hayatında uzun süredir cevabını aradığın bir soruya tarotun ne söylediğini birlikte keşfedeceğiz. Sadece günlük enerjiyi değil, yaşam yoluna dair büyük bir rehberlik sunacağım. Kaçırmamak için takipte kal. Bugünün bereketini ve huzurunu gönlünde hissetmeni diliyorum. Her şey senin en yüksek iyiliğine gelişsin. Haftanın geri kalanında da kalbinin ve aklının ışığıyla ilerlemeni diliyorum.